Ak Elektronik Oto Anahtar'dan herkese iyi günler. Arkadaşlar, bugünkü aracımız F on. Araca ekranlı anahtar yaptık. Müşterimiz anahtarını getirdi. Aracıyla birlikte geldi. Yeni nesil ekranlı anahtardan yaptık. Bu anahtarlarda bir önceki seriye kıyasla batarya ömürleri çok uzun gidiyor. Diğer anahtarlarımızda bir hafta giderken bu anahtarlarımızda üç ay boyunca hiç şarj etmeden tek şarj ile kullanabiliyorsunuz. Sonrasında tekrar cep telefonu şarjı gibi şarj edip devam ediyorsunuz kullanmaya. E, bu anahtar sayesinde anahtarsız giriş çıkış özelliği aracımızda çalışmaya başlıyor. E, ve çalışma sistemi de çok stabil, sağlıklı çalışıyor. Diğerlerinde bazı problemler yaşıyorduk ama bu anahtarlarda bu sorunları yaşamıyoruz. E, iş yerimiz İstanbul Bahçelievler'de, E beşe yakın konumdayız. Ulaşımımız oldukça kolaydır. Aracınızla birlikte geldiğinizde ortalama bir saat içinde ekranlı anahtarınızı hazırlayıp verebiliyoruz. İsterseniz şehir dışında olan müşterilerimiz de anahtarlarını gönderip kargo yoluyla bu anahtarlara sahip olabilirler. Herkese iyi günler.